Ya. It's okay. Farklı tarz deniyor ya. Seviyorum ben. Yapacağım, ben de yapacağım. Bir saat iki saatlik video atacağım böyle. Full gameplay. Kameramı yukarı almak istiyorum. Çünkü elini göremiyorsunuz. Kameramı da hatta biraz küçültüyorum. Şöyle. Hatta onun tam kamerasının boyutunu ayarladım. Mükemmel demeyecek ki vuruş. Hatta demeyecek vuruşun play'ini göstereyim size. Ama elini değil daha hoşuma gitti. Bugün denk geldi, öldü hemen. Ya tabii ki siz İ S O'nun ya da benim ya da X birisinin ya da ne bileyim dünyanın en iyi e-spor oyuncuları böyle her oyunu böyle max seviyede her oyunda mı böyle iyi oynadı? Hayır abi, bu denene denene oluyor. Zaten best moments diye geçiyor zaten bu şeyde. Ya eğer imkanlar eşitse ben Jazzed'da daha fazla basarım. İmkanlar eğer karşısındaki oyuncunun imkanlar eşit spordaysa, eşit yerdeyse Jazzed'da basarım. Yani çünkü çocuğu face to face iyi. Aldı gene Mesut komiseri.
Nasıl görüyor anasını satayım telefonla lan?
Abi çocuk İ S O şey bir çocuk ya, azimli bir çocuk. Yani senin İ S O'yla tanışman değil mi seni?
Yok.
Bir gün o bir gün bir gün oynattırayım seni, böyle beraber bir gidelim, keyif alırsın çocukla oynamaktan.
Geçen yok tanışmadım.
Yani keyifli ya. Biz biz mesela İ S O'yla çok iyi oluyoruz. Yani o da çok aktif konuşuyor, ben de çok aktif konuşuyorum. Ben onu ayıplıyorum, o beni ayıplıyor. Öyle öyle çok iyi paslaşıyorum mesela.
Ne diyorsun?
Ee, o yönü güzel. Abi en son ne zaman böyle vuruşlar attım? Yani best moments diye bir video yapsam böyle vuruşlar olur. Ama İ S O'nun refleksler, lan mobilin de yani şimdi bak benim bir emülatörde yapmam var bunu arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Bunu benim emülatörde yapmam var. Bir de bunu alıp mobilde yapmak var. Tabii ki mobilde yapmak çok daha üst bir level. Yani ben bunun aynısını yapsam bile bana göre mobil, çünkü bu mobil bir oyun. Öyle düşünün.
Herhangi bir takımda oynamıyor jazzed. Niye oynamıyor? Bunu ben Jazzed'da da ayrı bir şekilde e, konuşacağım. Zaten Jazzed de bunu söyler size. ISO da size bunu söyler. Yani M M G dediğimiz muhabbet var. Bu adam rankman buralar. Yani e, klasik maç dediğimiz oyunculardan bir tanesi. Anlatabildim mi? Yani e, Scrim'de, turnuvalarda bu tarz ya herkesin eğimi zaten bir. Herkesin eğimi zaten şey yani aynı derecede. Artık oyun game I Q'suna giriyor. Takım dört kişiye göre oynamak. E, dört kişiye göre oynuyorsunuz. Yani şimdi jazzed mesela Naxby ile çok fazla dua atıyor. Mesela Naxby ile çok uy- uyumlular. Şimdi jazzed al bizim S iki C'ye koy. jazzed al X bir takıma koy. O ayak uydurma yapamaz. Çok fazla zaman ister. Çok fazlasıyla e, vakit ister. Alışması için. Alışırsa olur ama. Olmaz değil. Yani bildiğiniz böyle bir altı ay bir sene kafasını taksa yapamayacak bir çocuk değil. Yani çünkü zaten bu çocuk Game I Q'su var. Ama bunu işte turnuvada milleti analiz edip oynamak gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Artist adam benim ya. Aim assist acaba açık mı oynuyor ya? Bak ben bunu hiç İso'ya sormadım. Oyunda mı? Has bir roll Coffin'di değil mi? Naxmi kimle oynuyor? One Man Squad girmiş Naxmi. Ee, Aim assist acaba açık mı oynuyor ya? Onu merak ediyorum. Kapalı mı oynuyor? Ben olsam açık oynarım çünkü. Çünkü yani turnuvaya oynamadığı için herkesin mantıken normal oyuncuların böyle oynaması gerekiyor. Aim assist açık. Çünkü aim assist kapalı turnuvalarda bir ara yasaklanacak muhabbet var ki turnuvalarda kapatılıyor artık aim assist'ler. Ondan dolayı ee, şey yapıyor. Ama kapalı olsa evet biraz bozar. Bana açık gibi geldi. Kapalı daha kolay da işte açıktayken de uzak e, spreylerde bu altı x'lerde, ebelerde, nikahlarda e, çok işe yarıyor ama kapalı da olabilir. Bilmiyorum. Tabii spreyden anlarız şimdi bir tane. Sniper'da yeter artık. Yeter artık sniper'ın da şimdi. Yok gibi. Kendisi sanki yönlendiriyor orayı. Uy. Hadi lan diyecektim. What? Buraya atıp sağ sol atıp vurmuş.
Hı hı.
Yani hani Naru, Sasuke'nin böyle diyor ya işte ee, şey diyor Sasuke işte mumyalı gördüm bu oyundan çık. Abi bak tam o tarzda oynayan bir çocuk. Tam rank çocuğu. Tam böyle klasik maç çocuğu. Öyle mumyayı giyip bunu, buna çıkacaksın abi bunun maçından. Hiç gerek yok. Yani bu hayatsız gibi üzerine rushlayıp vuracak bir çocuk. Bütün bu mumyayı böyle iyi kullanan adamlar da böyleydi zaten. Genellikle Araplarda var böyle oyuncular. Aim assist çok body çekiyor. Esat atma zor oluyor. Body dediğim adamın ortasına. Evet çekiyor ama onu ayarlayanlar da ayarlıyor onu güzel bir şekilde ya. Ama kapalıdır. Ben de kapalı diye düşünüyorum. Şunu demin spray'inden kaymasını anladım. What? What? Fer abi gördün mü?
Öyle bir U M P mermisi mi var?
Sana yanına koydu abi. Gördüm, izliyorum ben. Yani gözlerimi alamıyorum.
Bu ne amına koyayım?
Yola bakamıyorum.
Ben sıksam duvarda resim çizmiştim.
Dördünde o nasıl indirdi anasını?
What the fuck? Wow.
E hala nasıl U M P'sinde? Ha, kesilmiş.
Ben seviniyorum ya Vito'nun böyle oynamasına. Değer görmesi gereken çocuklardan bir tanesi. Yani ooo bir de bak lan bir de
Uy, bir de bir az kalsın gidiyordu ha.
güzel yürümüş.
Burada.
Sasuke, Sasuke ve Jaze olsa kime basarsın abi? Ee, gelecek vaat ettiği olaydan bakılırsa eğer, yaş refleks olaydan bakılırsa Sasuke derdim. Çünkü genç yaştaki bir çocuğun o şekilde oynayıp kendisini bu bak Sasuke bütün gün oyun oynayan bir oyuncu değil. Bütün gün hadi girsin oyun içeriğini çıkartıp çıkan bir çocuk. Ee, Sasuke bütün gün oynasa ve ciddi alsa bu oyunu ben çok istiyordum. Ama no, Sasuke o tarzda olan bir çocuk değil. Diğer oyunlara da çok fazla oynamak istiyor. Diğer oyunlara da girmek istiyor. O yüzden yaşın daha genç olması daha iyi refleks vermenizi sağlıyor. Anlatabildim demek istediğimi. Ama e, Sasuke oynasa Jazzed gibi olur. Çok rahat olur. Öyle söyleyeyim. Sasuke'nin e, game ya Sasuke'nin yaşına göre game I Q'su bana böyle çok değişik geliyor. Yani o yaşta işte o bir versus dördü tahmin etmesi, nereden girip nereden çıkacak. Bir de ben Sasuke'yi mesela ben de hep şeyde görüyorsunuz. Ee, emülatör oynarken görüyorsunuz genellikle ben de göre. Emülatörlerle oynamak harbiden sıkıntı. Bunu I S O da biliyor. Ee, biz I S O'yla da oynarken gördü bunu. Bunu Kofin de gördü. Emülatörler gerçekten iğrenç oynuyor. Oyun çok daha farklı. Ee, ama Sasuke eskisi gibi oyuna önem vermiyor. Öyle söyleyeyim. Ee, çünkü soğudu biraz ama bu aralar biraz alıştırmaya çalışıyorum kendini oyuna. Ama e,
Yeni sezonda. Yeni sezon.
yeni, yeni sezona inşallah bomba gibi girecekse yayın mayın muhabbetleri de biraz onu şey yaptı. Sizin şu anki kurulan platform, yani kurulan diyorum, yani şu anki kurulan o kendi aramızdaki o toplulukta ee, bir platform geçme muhabbeti var. Eğer o olursa zaten geçeceğimiz ekibin içinde I S O da var. Jazzed da biz istiyoruz. Orada Sasuke de var. Yani böyle toplu bir şekilde, güzel bir şekilde, güzel bir e, şey yapmak istiyoruz. Geçiş yapmak istiyoruz ki e, gerçekten bir kitleyi alalım, fark yaratıp orada zevkli zevkli bu işi girelim. Hayır hayır, platform kurulmuyor. Yani keşke öyle bir şansımız olsa. Platform kursak da kafamız rahat olsa. Keşke de.
Çok pahalı ya.
Çok pahalı. Bir Fero abi çok istiyordu onu. Ya pahalılığını siktir edin arkadaşlar. Yazılımcılarıyla uğraşmak sıkıntı. Anlatabildim mi? Yoksa o parayı da biz bir şekilde çıkartırız. Gerçekten o parayı da biz bir şekilde çıkartırız. Ama yok, anlamsız bir e, yazılım. Yani olay parayı verince bitmiyor. Olay onun P R'ını yapıp izleyici oraya çekmek de bitmiyor. Olay işte siz bu yayını izlerken donma, takılma, işte bildirim atma falan filan buna benzer muhabbetleri. Bunun altyapısı çok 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 önemli. Yani istersek yüz bin kişi olalım. Girdiğinizde o platform kaldırmıyorsa kaldırmıyordur. Öyle söyleyeyim. Fer abi şu an pahalı diyor.
Evet.
O zaman kafayı yemişti. Yani şu an artık biz abi bununla da uğraşmamız lazım. Şuna da şu kadar para vermemiz lazım. Buna da bu kadar uğraşmamız lazım. Yazılımcısıyla işte yani yazılımcılara iyice para vermeniz lazım. İyice doyurmanız lazım ki açabilirsiniz öyle bir şey. Ama işte o yaptığınız yatırım yanlış bir yatırım da olabilir.
Biz araştırdık ya, en ince detayını araştırmıştık zamanında. Ya- yapmayı düşünüyorduk yani bunu Barış'la, Barış'la hepimizden konuşuyorduk. Yapmayı gerçekten düşünüyorduk. Ama yazılımcı ekibi tek onları bulmak ve doğru düzgün serverları güzel bir yere kurmak tek o kafa ağrıtmaya başladı.
Evet.
Onun yüzünden bıraktık da.
Yoksa yani o paranın bir şekilde altına çıkıp bir şey düşündük çünkü. Ee, dedik ki yani on on beş kişiyiz. Aşağı yukarı on beş yirmi kişiyiz. Ee, belki de daha fazlayızdır bilmiyorum. on beş yirmi kişiyiz. Yani belli bir süre e, sitenin kar marjını bozmayacak ve kendimizin de yaptığımızın parasını kazanabilecek belli bir müddet ilerleriz. Kendimizi ayağa kaldıralım diye bir sene böyle yaparız yayını. Kazanacağımız para normal bir para olur. Absürt bir rakamlara almayız. Kendi e, yerimizi kendimiz yaparız muhabbetindeydik ve buna bir sürü kişi katılıyordu bu arada. Ama işte yok.
Abi Acun abinin aklına soksun bunu, burada da eli olsun. Ya Acun'un zaten Acun Ilıcalı'nın öyle bir plan olduğunu düşünüyorum ben ya. Ben düşünüyorum Acun çok akıllı bir adam abi Acun abi. Yani adamın çıkış hikayeleri zaten çok farklı.
Ben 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 de öyle düşünüyorum. Çünkü bu sektörde şu an boşluk var Türkiye'de, hele hele Türkiye'de böyle bir boşluk var ve e, o kabiliyette var. O kabiliyet Acun'da var.
Bu kabiliyette tek adam bence de Acun.
O
Tek adam o.
bence de.
Onun ekibi. Yani Acun Medya dediğimiz muhabbet altına kalkarsa kalkar bunu. Ee, odur yani bu işin olayı. Ya o da zaman isteyecek bir olay. Yani o bile yapmaya başlasa çok zaman ister arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani e, ben Acun abinin bu Steam muhabbetinde çok mutlu, yani gurur verici bir muhabbet arkadaşlar. Siz İngiltere'de Türkiye bayrağını dalgalandırarak, yani harbi adam gitti Husti'yi aldı. Yani oraya ayrı bir globale bir mesaj yolluyoruz yani İngiltere'de. Çok üst level bir hareket bunlar. O para sadece Acun'a var desek daha doğru değil. Ee, o yönetim kabiliyeti bu işi üzerine kaldırabilecek, sıkıntısız stresiz yönetebilecek Acun Medya'da. Parayla alakalı değil arkadaşlar artık bir yerden sonra. Bir yerden sonra artık onu yönetmekle alakalı bir şey. Yeni platform Facebook'muş, öyle duydum. Hayır. No.
Önemli olan sağlam serverlar önce. Mesela düşünün arkadaşlar, Nono bir de Nimo'nun kendi serverları yoktu. Tencent'ten kullanıyorlardı.
Evet. Para olup da yönetmeyen de var. İşte
Neyse ama Barış şeyi yaptın ha. O Cezet'i bizim bu dört ve dört ekip e, çatışması vardı ya.
evet.
Bu gelsin One Man Squad girsin oraya.
<laughs> Yok ya, işte çağırsam geliyor zaten. Çok efendi çocuk.
Yo, yo, One Man Squad gelsin bize karşı, bakalım ne olacak.
<laughs>
Gezer geçer amına koyayım.
Her an yayını satıp P U B G'ye gidebilirim, gaza geldim. <laughs> Bir takım kuracaksın P U B G'de. Tamam mı? Diyeceksin bu adamlara. Oynayacaksınız lan bu oyunu. Ciddiye alıp oynayacaksınız. Gerekse üç ay, gerekse altı ay hiçbir turnuvaya girmeyeceksiniz. Gerçek, official. Sadece çalışacaksınız. Gaming house olacaksınız. Sağlam bir koç verilecek size. Mentalinizi buraya vereceksiniz. Koyacaksın oraya Jaze'i. Koyacaksın oraya şeyi. Kofi'ni. Koyacaksın oraya Doh'u. Diyeceksin ki Doh adam akıllı oynuyorsun bu dakikadan sonra.
Kulaklığı açık da o yüzden söyledim. Yoksa söylemem. Anladın mı? Bir tane daha oyuncu bulunur yanlarına böyle. Koyacaksın bunları. Bak ciddiye alıp oynayacaklar ama. Yemin ediyorum. Taraftarın desteğiyle bile bir şey yaparlar ya. Naruto da oğlum. Naruto çok istiyor. Naruto, Naruto'nun eğimi çok kuvvetli bu arada. Uz- uzak spreyleri falan çok çok iyi. Aşırı derecede iyi. Adam halen daha Orbion diyor. Ne alakası var şimdi Orbion? Bu adam T D M'ci. Osta. Naxmi. Naxmi gitsin ağlasın. Dur hatta ben. Ee, Davut'un e, büyük ihtimal ailesel bir muhabbeti var. Ben çok girmek istemiyorum. Davut'u seviyorum. Ee, o yüzden çok bulaşmayalım bu konulara. Vardır bir muhabbet vardır. Biz ellemeyelim o yüzden. Bak kur öyle bir takım, tamam mı? Çok rahat diyorum. Ortalık darmadağın olur. S iki G'yi bile bir kenara bırakırlar. Hype olarak. Bence bu hype'ı da bir şekilde göğüslerler. Ama işte klasik oyun mantığını bıraktırmak lazım bu adamlara. Yani klasik gibi değil turnuvalar. Alakası bile yok. O yüzden diyorum size altı ay bir sene uğraşmalar lazım. Şu an mesela herkes şey diyor. İşte Kofin dönse, Kofin olsa, Kofin olsa. Kofin de mesela Asım da farkında. Şey yapması lazım. Ee, yani o da farkında. Şu an girse darmadağın ederler. Ama alışırsa zamanında yapmış oyuncular bunlar. Tekrardan yapabilirler. Alışmalar lazım sadece. Bir de şey lazım. İşte güzel bir koç. Çok iyi bir koç ki bu takımı yönetebilsin. Bu dengesizleri yönetebilsin yani. Abartmış ya. Vay! Sürende de başarı var. Seni yapalım koç, seninki büyük vurmasa ya. Tabii ya. Tabut gibi bir koç değil ya. Çok farklı bir koç lazım. Tabut kafayı yer bu takımla. Kafayı yer yani, harbiden yerler. Adam planörü kendi sürüyor, kendi arkaya geçiyor, kendi vuruyor.
Emek kardeşim, helal olsun. Vallahi helal olsun çocuğum.
Ay!
İso ile anlaşıp bugünlerde Naxbi falan böyle bir scrim girmek lazım ya aslında Sasuke Masuke. Ya da e, hamsi mamsi böyle. Oy. Bu benim altı x spreyine benzemiyor mu ama? Be- Benim aim'im oturdu bak. Geçen gün altı x attığım spreylere benziyor. Aynı metre. Dengesiz ya bu çocuk. Aa, aynısı değil. Tamam. Tamam. Ben tamam tamam tamam. Tamam. Açayım size de bir açamam değil mi? Nerede o? Açamayacağım büyük ihtimal. O videonun hangi video olduğunu bilmiyorum. O kadar bir iyi vuruş oldu ki. Açamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir saniye. Tamam. Açamayacağım çünkü bilmiyorum nerede olduğunu. O kadar bir iyi vuruş var ki. Acaba hangisi dedirtiyor bana yani. Dur bakayım. Vallahi aa Alihan oyunu koymamış. Alihan benim M yüz altmış iki ile yaptığım şovlu oyunu koymamış mı? Baba. Baba şimdi aynısı değilse bırakıyorum ben bu oyunu. Hadi bakayım. Hadi bakayım ben.